Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yanınızda Melek ablanızla beraber. Sadece sesi bana denk gelecek, o yüzden konuşabilirsin Melek, sıkıntı yok. Sadece bana denk geliyor kulaklık taktığım için. <coughs> Sadece Melek ablanızla, sadece Melek ablanızla aynen. Melek ablanızla bugün ne yapıyoruz? İçinden geçeceğim onu. Kil kapışması yapacağız. Şimdi bunu uydurdum. En çok kil alan kazanacak. Var mısın? Neden yoksun? Yemiyor değil mi? Yemiyor değil mi? Hadi gel. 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 Sadece ikimiziz. Kil kapışması. Ha yok, sadece ikimiz değiliz. En çok dışarıdan adamı vuran kazanacak. Sen şu. Seni bu. Beni vuramaz. 1 vs 1 yapacak kartım yok. Yok. Şu anda yok. Ne zaman gelecek? 2 gün mü? 1,5 gün mü? Öyle bir şey sonra. Lobiye dönünce bakalım. Şöyle gel kıyasıya bir kil kapışması. Tamam mı? Ya yenileceğini biliyor. Ha dur, ben sana domuz kıyafetini atayım hemen. Al. Ne vuruyorsun bana ya? Ben burada şiddet görüyorum arkadaşlar. Ha uçak benim, uçak benim. Uçak benim. Evet arkadaşlar. Uçak kimin yani? Ha ha ha. Yani <laughs> insanlar Brawl Pass alan, Brawl Pass diyorum, Royal Pass alamıyor da bizi geçemiyorlar yani. Ha. Ha. Ne olabilir ki yani? <laughs> Uçak desenim yok ki, ben para yatırmam ki. Bir 50 lira yatırdım o kadar. 6 seviyeyle hava atıyorsun bana. Allah için azıcık bir insan mantıklı olur. 38 seviyeyim. İşte. İşte. Keşke Brawl Pass de öyle olsa. 100 tane atladığında diğer kademeye geçiyorum. Burada biz 500 tane kasıyoruz. Bir kademeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoya kaç like gelsin söyle bakayım kız. 100. 100'ü geçtim, onu biliyorum. Ama şu anda kaç bilmiyorum. Evet. Dıp dıp. 30 like istedi Melek ablanız. O kadar izleneceğinden beri ben emin değilim ama olsun.
Olur o zaman. Tüm izleyenler like atarsa olur. Bir zahmet. O kadar yemin ediyorum sana sıkacaktım ha. Bu benim. He. Ayıp oluyor ama bize buradan laf mı sokuyorsun? Nereden? Nerede bu adam? Göster adamı. Sonra mı çıktı? Gel ben... Ha dur, biz kill yarışması yapıyoruz. Ben seni neden koruyorum ya? Ben seni neden koruyorum? Yapıyoruz yapıyoruz bana ne? Nerede nerede nerede? Hangi balkondan? Gördüm gördüm, gel kurtarıyorum ben seni. Ne kadar görmesem de. Evet arkadaşlar, bu videoya en az nereye ateş ediyorsun? Koskocaman bir kill garanti. 2 kill olacak. Dur onu da pompalıyla alacağım. Bana ne? İşime gelir. Kestim artık ikisini de, sana öldürmek düşüyor. İkisi de bana gelecek. Ha. Ha. Ödülüm ne benim? Yenersen senin istediğin bir tane şeyi fotoğrafı kanal fotoğrafım olarak değiştireceğim. Kanal fotoğrafımı değiştireceğim. Game Over var ya. Beni yenersen ayıp oluyor ama ya. Benim kuzenim uğraştı onunla. Benim bu kanaldaki her şeyi herkes kendi elleriyle, yani yabancıya hiçbir yabancı görüştürdüm seni hatta. Berin değil. Aynen. Ben adamlara sıkıyorum burada, sen arkamda adam var. Aa. Sıkma lan. Kaç kilim var? Kaç kilim var?
Hı? Bir mi? Bir kill. Çok az. Bende 4. 5 oldu. Evet, girmeden önce de söylemedim. Arkadaşlar. O yüzden yeneceğim çok belli. 5 kill. Adam çıkmıyor ki vuralım. Abi bir headshot bir body yiyip de ölmüyorsun ki. Bu nasıl yok kör. Önümüzde bomba attı şerefsiz. Sıkma. Dur lan bir aynı hizaya gelelim sonra sen gör. Dur lan. Olmuyor olmuyor. Buradan bir deneyeceğim. Koru beni. Yüksek ihtimalle ben öleceğim. Ya ben seni iki kere kaldırdım. Kaldırmasaydım. Bir korkusunlar. Kör. Ananı. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Ben iniyorum aşağı, merak etme. Var var benim burada. Dur ben aşağıda bekle. Ben sana aşağı sürüne sürüne geliyorum. Tut beni şurada, tut beni. Kıpırdarsan ayak sesini duyarlar, sıkarlar. Kıpırdama. Kaç aşağı, kaç aşağı. Vay, kit atıyorsun. Yaptığın senin bu krallık da geri gel. Adamlar çok pis sıkıyor. Bir tanesini düşürdüm de kaldırdı. Uzi'li olduğu kadar. Ben dalıyorum. Gerek yok canım benim. Ben bir tane daha aynı taktik.
Sık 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 sık. Adamları sık. Adamları öldürecekler. Ben gidiyorum işte. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Burada görmezler. Burada görmeleri imkansız. Allah'ım ne olur görmesinler. Görme, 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 görme. Hadi görme. Bak kralsın, görme. Can bas. Hiç kıpırdama. Gram kıpırdama. Enerjini de fulle. Arkamdan çekil. Yo, ben içtim, sıkıntı yok. Hazır mısın moruk? Çekil moruk. Yapamadık moruk. Gel lan şuraya. Sık onu. Sık, öldür onu. Sıktın mı? Tam ikisini de öldürmüşüz. Aferin. Bitir onu, sonra kaldır beni. Aferin kız. Aferin. Takım ruhu bu. Ben hepsinin canını azalttım ama. 2, 5, 6 oldu. Topla çocuğum, topla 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 topla. Adam akıllı bir silah olmasa da ne kadar. Ver şunu bana çocuk. Şunu at. 4, 4, 2. O kadar. Hafif makinalı susturucu neden takmıyorsun gerizekalı? Şu anda ben 6 kilim var. Ve seni öldüreceğim. Yok olacaksın Melek. Bitti gitti olacağım. Canımızı da fullledik. Hazır mısın? Uzun zamandır Melek ablanızla video çekmiyorduk. Adam göremiyorum ben. Sen görüyor musun?
Evet arkadaşlar. Bende var 6 kill. Melek'te var 2. Değil mi? 3 mü? 2 mi? Kaç? Kaç kaç? Kaç kill var? Bin arabaya. Desen güzel mi? Desen güzel mi? Kaç kill var sende? Eninde sonunda göreceğiz ki. Neden ki? Daha 39 kişi var. Evet. 2 mi? Birkaç tane salarım sana. Çıkılmıyor ki. Hı. Ama kolay gelsin, ben drop'a gidiyorum. Ya da boş ver ya, dolaşalım. Canım benim, çıkmaz o oradan. Ha tamam, sal bana, sal bana, ben buradan çıkartırım, sal bana. Sal bana çocuğum. Ya sal bana. Hadi zorla, zorla, zorla yan. Hadi. Arabayı sal. Aferin, aferin benim melekime, yürü. Benzinin yarısını harcadık şurada çıkarken. Benzin var mı sende? Evet arkadaşlar, bu video 30. Bu sefer burada kaldı. Melek olmaz buradan. Boş ver, gel.
Sen büyüdüğünde domuz mu oldun sen? Sen domuz mu oldun? Hı? Öp bakayım bir. Moruk hadi. Aferin sana. Ben de seni öpüyorum. Ha. Hoş. Yok canım benim, sağ ol. Kit değil o, sargı bezi. Bu video 30 like gelsin. Değil mi? Amaç o. Gelmezse sen üzülür müsün? Gelmezse üzülür müsün? 20 like en az gelecekmiş. Onun altında gelirse üzülecekmiş, değil mi? Aynen. 20 like ya, zaten 104 kişi, 105 kişiyiz. Hatta kaç kişiyiz ona bile bir bakayım. Ben giderim. 104 kişiyiz Allah için şu anda. Ben bu videoyu çekerken 104 kişiyiz. Mantıken yani arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Mantıken en az bir her videoya bir 20 like gelmesi lazım. Melek ablanıza en az bir şey gelecekmiş, 20-25. Şey neydi, 15. 15 ile 20 arasında gelirse çok üzülmezmiş. Ama aşağısı gelirse üzülürmüş. Üzmeyin Melek ablanızı. Sizin için uğraşıyoruz. Saat kaç? Saat 6 olmuş. Sizin için biz burada video çekiyoruz. Bugün atmayı unuttum çünkü. Bir de bu akşam benim yayınım var. Çok uğraşacağım. Belki. Bende hala 6 kill var. Önümüze kimse gelmiyor. Rastlamıyor kimse önücüğümüze. O yüzden Ha bak arkada adam var, hadi vur şunu. Bak şurada.
Enemies ahead.
Vur hadi. Bak adamın dibindeyim. İstesen vur. Bak sırf seni sevdiğim için bak tam burada. Vur canım benim. Aferin. Konuşturtma istersen beni burada. Benim pompalıyla şeyi şuradaki Uzi'yi alsana. Sana mermisini atayım ben. Senin silahlar çünkü çok kötü. Oradan bir elindeki silahla pompalıyla AK veya M762 al. Git şuradan da Uzi'yi al. Hayır. Uzak mesafede ne yapacağım? Ben tamamım senin için diyorum. Sen bilirsin. İyi misin? İyi. İstiyorsan attım buraya mermisini de. Gelirsin alırsın Uzi'yi. 7.62 atsana bana azıcık. Adam gördüm. Tövbe. Yürü drop'a koş. Ya ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İnsanlar seni video için bekliyor. İzmir'dekiler geçmiş olsun deprem için diyor. Başka? Bu oğlanla konuşuyorum. Günde 50 kere arayan sensin. <laughs> Evet. Hayır. Arkadaşlar yakalandık. Hı?
Adamlar sıkıyor. Adamlar sıkıyor diyorum, ne bekliyorsun ki? Bir drop alalım dedik, onu da bezdirdiniz. Gel şuraya. Turan taktiği gel. Bu artık namus meselesi oldu. Gel kanka. 6x falan var mı sende? Oh yeah. 7 kişi. Sisin oraya. 7. Nasıl vereyim Allah için? Siperliğin içine gir. Tamam, adamlardan bir tanesini bayıltıp temizledim. Drop'ta adam olabilir, dikkatli ol. Eğilerek git. Melek yandan da rushlıyorlar. Ya pus bir yere. Her yerden adam var. Gördüm. Ya nasıl yardım edebilirdim? Adamları zor görüyorum. Ufacık canlı adamlara rushlıyorum. Öldüm zaten. Şimdi kaç leşin var? Bakıyoruz. Devam et. Yeni kademe. Altın 3. Ve yendim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ha ha ha. Tamam, ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz de.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Melek ablanızı tabii ki de mahvettim. Nasıl mahvettim? 7'ye kaç? 7'ye 3 yendim. Daha fazla rakamlar da alabilirdik de yani savundular bizi. Hoşçakalın. Bay bay.